Sanırım bu yılın en can alıcı böyle keyifli tartışmalarından birisi Grönland başlığı. Sonuçta Avrupa'nın ABD'yi durdurmak için NATO'yu kullanmayı düşündüğü bir atmosferden bahsediyoruz Grönland dediğimizde. Tabii tüm bu atmosfere bir de bir arkadaş da sormuştu hazır, ona da sorulardan birinde vardı. Ya Medvedev de bugün o işe bir uzandı.
<laughs>
Hani olmasa Rusya'ya verin minvalli bir çıkış yaptı.
Yok, referandumla yok öyle demiyor. Şaka yapıyor. Diyor ki yani böyle gecikirsen referandumla bize bağlanırlar. Ruslar her şeyi referandumla yapıyorlar biliyorsun meşruiyet bakımından. Kırım'dı, Donbas'tı vesaire. Şaka yapıyor yani. Yani bir an önce harekete geç yoksa bak bunlar referandum yapar direkt bize gelirler <laughs> diye. Evet. Evet.
Şimdi yani bu Rusya'nın da geyik mevzu yaptığı trajik bir atmosfer var aslında Grönland başlığında. Ben onu şeyden soracağım.
Evet.
Yani bu yeni Batı bloğu yapılanmasında aslında Avrupa artık bir parya muamelesi görmeye alışmak zorunda kalacak mı? Grönland biraz böyle yürüyen bir tartışma. Bütün o hani işin cafcafından bilmem neyinden geri böyle biraz uzaklaşıp baktığımızda paryalaşmış bir Avrupa görüyoruz bu tartışmanın içerisinde. Ve burada o emperyal hiyerarşinin merkezinde kendini tekleştiren bir Trump dünyası görüyoruz. Artık müttefiklerini de azarlayan bir atmosferden bahsediyoruz. Hani Avrupa'nın azarlanması dün sabah başlayan, Trump'la başlayan bir başlık değildi elbette ama Trump bunu da böyle pik yaptıran bir yere zıplattı. Sen nasıl görüyorsun bu işi? Nereye gidiyor Batı bloğunun bu hiyerarşik yapılanması?
<laughs> Evet. Yani biraz dağınık tabii durum. Önce sadece şunu söyleyeyim. Tabii Avrupa'daki daha vasal olarak gördüklerimizi de çok küçümsememek lazım. Ya bu adamlar paraya bakıyorlar aslında yani. Çok böyle yok barışmış, halkmış falan öyle şeyleri de düşünmüyorlar. Hepsi ceplerine de bakıyorlar. Silah sanayi, komisyonlar yani dünyanın her yerinde bu işler nasıl yürüyorsa bunlar da aynı şekilde yürüyor. Çok da farklı değil. Türkiye'de maalesef öyle bir algı oluşmuş ki onlar çok ciciler, iyilermiş gibi değil tabii ki. Bin tane dolap yani en son liderlik düzeyinde demeçlere oturup bakmak insanı hayrete düşürmeye yeter. Fakat bu Grönland meselesi ciddi tabii yani. Şu anlamda ciddi. Trump yani besbelli ki Arktik bölge bu Çin'e ve Rusya'ya karşı bir hamle. Avrupa'ya falan değil yani. Bildiğin Trump pozisyon alıyor. Amerika'nın çünkü konumu çok önemli. İşte küresel ısınma, o yollar açılıyor. Gerçi Amerika'nın nükleer buz kıranı falan yok. Onlar Rusya'da. Ama işte ne kadar çok tartışmalı bu arada o işte bir takım değerli toprak elementleri falan ne kadar var. Birileri diyor ki çok zengin, öbürleri yok o kadar yok diyor falan. Peter Thiel'ler bir takım şirketler kuruyorlar şimdiden girişim sermayesi Grönland'a ulaşmış falan. Ama tabii şöyle bir sıkıntı var. NATO üyesi bir ülke, NATO'yu NATO yapan ülke Müttefikinin toprağına el koyuyor <laughs> açıkça. O yüzden şimdi dün tabii çok acayip bir takım resim oluştu. Çünkü işte Danimarka Başbakanı itiraz ediyor. Grönland Başbakanı eğer seçim yapmak gerekirse Danimarka'yı seçeriz, NATO'yu seçeriz. NATO kim? <laughs> Nerede? NATO Amerika demek. Ne diyorsun sen? Herkes gülüyor tabii bu duruma. Yani Danimarka'yı seçeriz, NATO'yu seçeriz. Amerika'yı çıkar NATO'dan, ne kalacak geriye? Yani Avrupa'nın özelliği, geyikleri çok devam ediyor ama bana sorarsan çok altı boş. Yani Fransa-Almanya rekabetinden tut da bin tane şey analiz yapabiliriz onunla ilgili olarak. Velhasıl böyle itirazlarda bulundular.
Eşi benzeri görülmemiş, eşi benzeri görülmemiş bir reaksiyon zinciri başlar mı burada Macron'un da dediği gibi?
Hayır, hiç zannetmiyorum ben. Tabii bunu yatıştırmaya çalışacaklar. Von der Leyen'in açıklaması vardı en son, onu gördüm. Orası Danimarka'nın toprağıdır, kaderini onlar belirler filan. Avrupa Parlamentosu ayaklanmış, işte ticaret anlaşması yapmışlardı. Üstelik Avrupa'nın aleyhine Ursula von der Leyen çok eleştirildi. Amerikan ürünleri sıfır gümrükle Avrupa'ya girecek. Avrupa ürünleri %15 gümrük yiyecek Trump'tan filan. Başka unsurları da var. Yatırım yapacaklar milyarlarca euro <laughs> Amerika'ya falan. Rezalet bir anlaşma aslında Avrupa kanadı bu sayede daha henüz onaylanmadı bildiğim kadarıyla Avrupa Parlamentosu'nda. Bu sayede ondan kurtulabilirler filan. Ama bir kapışma var tabii. Burada Trump'ı da Trump yönetimini ikna edebilirler mi? Tabii ki de bir takım tartışmalar yapmak, kiralama olabilir akla gelen hakikaten. Hani bir uzlaşma bulabilirler ama şurada bir ciddiyet var. Ben dün J.D. Vance'in bir videosunu gördüm. Yani tabii popüler bir tema haline getiriyor. Adam diyor ki bu Danimarkalılar size hiç yatırım yapmadılar. Sizi hiç korumuyorlar, <laughs> kollamıyorlar. Amerika yapar. Yani bayağı böyle seçim konuşması <laughs> yapıyor gibi Grönlandlılara. Hani onları boş verip bize gelin falan diye bayağı böyle Danimarka Krallığı'nın özerk bölgesini kapıyor Amerikalar ve çok ciddiler bu konuda. Yani Trump'ın manyaklığı olmaktan çıktı bu, öyle söyleyeyim. Trump'ı en son tabii bir homurdandı filan ve daha komik olanı bunu paketleme biçimleri. Aslında Medvedev'in şakası da Çağlar'cığım öyle hani ortaya öylesine atılmış bir şaka değil. Trump'la başladı bu. NATO Genel Sekreteri tekrarladı. Avrupalılar tekrarlıyorlar. Eğer biz Grönland'ı alamazsak Rusya ve Çin alacak <laughs> diye. Yani Rus gemileri, işte Çin gemileri Grönland'ı fethedecek falan. Tamamen hikaye yazıyorlar. Yine işin içine Rusya ve Çin'i soktular. Kendi aralarındaki gasp mücadelesi bu ve birdenbire tema işte biz olmazsak kimse olmaz.
Ya Rutte şey dedi.
Rusya hatta işte şeyler yayınlamış. En son ben yayına girmeden gördüm. Beyaz Saray'ın X hesabından bir yol Rusya ve Çin bayraklarına <laughs> çıkıyor.
Köpekli kızaklar. <laughs> Gülüyorum artık. Yani gerçekten karikatür oldu.
Evet, o tweet aslında Trump'ın tweet'i.
Öbür yol. <laughs> Evet, öbür yol Amerika'ya çıkıyor, öbür yol falan böyle bir gerçekten Hollywood senaryosu yazıyorlar falan. İşin bir tarafı ciddiyetli çünkü gerçekten Danimarkalılar sinirlenmiş gözüküyorlar. Benim anladığım o. Hatta bugün en son bir tatbikat Grönland'da yapılacak. Birlik göndermişler. Askeri teçhizat, Trump da küçümsüyor tabii. Onların kızakları var <laughs> filan. Rusya'ya karşı <laughs> köpek kızakla mı savunacaklar diye. Sonra İsveç Başbakanı açıklama yaptı. Onlar da tatbikata asker <laughs> gönderiyorlar Arktik bölgesinde. Aptal diyeceğim, başka türlü ifade edemiyorum çünkü NATO Genel Sekreteri tabii çok zor durumda adam. Bir yandan Trump'ı kızdırmaması lazım. Hani yani adamlar Amerika resmen Grönland'a gözlükle alacak, bu NATO'da sıkıntı yaratmıyor mu diyor. Yanıt vermemeye çalışıyor, dönüyor. Trump çok şahane, harcamalarımızı %2'den %5'e çıkarttı, ne şahane falan filan. Yok yok, hiçbir sorun yok filan. Millet dalga geçiyor tabii yani NATO'nun genel sekreteri bir NATO üyesinin başka bir NATO üyesinin toprağında. Yani gerçekten çok bugün sen görmemişsindir belki, Dimitri Medvedev yine tabii ki <laughs> konuşuyor. O referandum şakasının ardından bu sefer de işte Fransa'ya bir laf giydirmiş ama genel laflar da var. Diyor ki Galya horozu Macron'u kastediyor. Danimarka'nın egemenliğini bir dakika bulayım şurada. Ha. Danimarka'nın egemenliği etkilenirse sonuçlarının eşi benzeri görülmemiş olacağını söyledi. Oo, ne yapacaklar? ABD başkanını kaçıracaklar mı? ABD'yi nükleer silahla vuracaklar mı? Tabii ki hayır. Sadece altlarına şeyttirip Grönland'ı bırakacaklar ve bu Avrupa için harika bir emsal teşkil edecek. <laughs> Ya biraz tabii işin ciddiyeti tamamen kaçtı ama bu Medvedev'den kaynaklanmıyor elbette. Olayın kendisi <laughs> birazcık böyle.
Yok, Rutte de şey gibi bir şey söylemişti.
Gerçekten.
Yani bu siz Çinli ve Rusları bilim adamı gibi görüyorsunuz ama onlar bilim adamı değil minvalli bir tweet.
Tabii tabii. Kutuplarda şey yapmıyorlar, iklim bilmem nesi. Ya gerçekten artık hani devlet adamı yok herhalde dünyada. Yani ben tabii yine Rusya ve Çin'deki liderlikleri şey buluyorum, yani düzgün buluyorum açıkçası. Beğenin beğenmeyin, oturuşları kalkışları, kurdukları cümleler, ciddiyetle tavırları, kendi pozisyonları, tabii ki kendi çıkarları açısından <laughs> ama yani bu Batıların durumu parlak değil. Yani sadece Trump değil, herkes sürekli olarak oyuncu, büyük oyuncu Trump'a bakıyor ama Avrupalılar da hiç geride değiller yani bütün bunlardan. Böyle bir sıkıntı var. Yani bilemiyoruz tabii. Benim sadece akıl edebildiğim bir bütün bu rezaletten sonra, çünkü rezalet aslında.
Hani büyük abi Amerika'ya Grönland'ı paşa paşa verecekler ama bunu bugün işte Marco Rubio ile de görüşmeye de girdiler bildiğim kadarıyla yayına girerken. J.D. Vance de var. Buna kılıf bulacaklar yani buna bir çünkü bulamazlarsa gerçekten bütün dünyaya ve kendi halklarına rezil rüsva olacaklar. Bakalım onu nasıl bir kılıf bulacaklar, onu göreceğiz.
En son kiralama
Yani onu yani en akla yatkın şey o olabilir ama Trump'ı keser mi ondan emin olamıyorum.
kiralama gibi bir opsiyon.
J.D. Vance'den emin olamıyorum. Çünkü Amerikan yönetimi çok ciddi. Ve Stephen Miller, bak kimse Stephen Miller'ı o kadar takip etmiyor ama önemli bir adam. Genel sekreter yardımcısı. Bütün konuşmaları Goebbels diye Amerikalı muhalifler lakap takıyorlar. Adam hakikaten bu arada faşizan bir adam. Geçen gün işte Grönland'la ilgili de açıklama yaptı şey diye. Onlar İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra konu verdiler oraya. Ne hakları var <laughs> filan diye. Nitekim Trump da ne var yani 500 yıl önce gelmişler teknelerle, belki bizimkiler de gitmişti <laughs> filan gibi böyle tümüyle. Ya analizleri bunların üzerine bindirmek zorunda kalıyoruz. Ama hakikaten bu açıklamalar yapılıyor. Dolayısıyla Stephen Miller gibi adamlara bak. Trump onu yankılıyor burada. J.D. Vance'e bak. Kimi zaman Rubio'ya bak. Rubio değil mi? Bana ne uluslararası hukuk? Biz bildiğimizi yaparız diyor mesela adam. Yani dolayısıyla bir sıkıntı var ortada. Hani olur da Avrupalılar yapmayın etmeyin, Batı bloğu olarak çöküyoruz, rezil olduk, bari hiç olmazsa kurtaracak bir formül bulalım filan derlerse o zaman amenna, bulamazlarsa gerçekten çok acayip tabii yani. Öyle bir durum.
Tabii yılın şeyi rahatlama geyiği gibi oldu bu başlık bir miktar.
Tabii çekirdek, yani ben ilk Twitter'da dayanamadım yani çekirdek çıtlayarak izleyici. Çünkü bu kadar çok dünyada her şeyi birbirine katan, berbat eden, kendi çıkarları için hiç yapmayacakları bir şey yok ve kendi aralarında böyle bir kapışmaya girince herkesin içi soğudu yani açıkçası izlediklerinden sonra. Oh be <laughs> çekirdek çıtlayalım falan oldu herkes yani. Kaçınılmaz olarak yani tabii ki işin ciddi analiz yorumları bir tarafa, böyle bir yere vardı.